Türkiyeden ABD ve Yunanistan'a Ayasofya yanıtı. Katıldığı televizyon programında önemli açıklamalarda bulunan Çavuşoğlu, Ayasofya kesinlikle ulusal bir konu değildir, ulusal egemenlik konusudur ifadelerini kullandı. Bakan Çavuşoğlu, Ayasofya'nın tapusunu göstererek ABD ve Yunanistan'a tepki gösterdi ve bu yapıların tüm insanlığın olduğunu dile getirdi. Çavuşoğlu, nasıl değerlendirileceğine biz karar veririz ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanlığı, ABD'nin 2019 Uluslararası Dini Özgürlük Raporu için Ayasofya ve Kariye, Türkiye Cumhuriyeti'nin mülkiyetindedir ve her türlü tasarruf yetkisi Türkiye'nin iç işlerini ilgilendiren bir konudur. Bu eserlere dair verilmiş ya da verilebilecek kararlar başka ülkelerin işi olamaz açıklamasını yaptı. Bakan Çavuşoğlu canlı yayın sırasında Fatih Sultan Mehmet'in vasiyetini ve Ayasofya'nın tapusunu göstererek "Bakın burada belgesi var. Fatih'in vasiyesi ve vakfiyesi var. Evet, bu yapılar tüm insanlığındır ama nasıl değerlendirileceğine biz karar veririz. ABD ve Yunanistan'ın bize akıl verme hakları yok. İnanç özgürlüğünde nerede olduklarını biliyoruz" dedi.